Ekranlarımıza geldi. Karaman'da su pınarlarına tadilat yapıldı, ayrıntıları aktarmak istiyoruz. Karaman'da Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri Karadağ ve Çakırdağ'da otuz dokuz adet ekolojik su pınarı tadilat ve bakım çalışmasını gerçekleştirdi. Çalışmadan görüntüler geliyor ekranlarınıza. Yapılan açıklamada ekolojik su pınarları sayesinde Anadolu yaban koyunu ve diğer yaban hayvanları kendi yaşam alanlarında su ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Karadağ ve Çakırdağ'da yapılan otuz dokuz adet ekolojik su pınarı tadilat ve bakım çalışmaları yapılarak sıcak geçen yaz aylarında yaban hayvanlarının su ihtiyacı için hazır hale getirilmiştir. Ekolojik su pınarları kış ve bahar aylarında kar ve yağmur sularının toplanması amacıyla bir, iki ve üç, bir, iki ve üç tonluk su depoları üzerine yağmur suyu toplama paneli yerleştirilmekte. Bu depolardan sular borular vasıtasıyla ahşap yalaklara iletilmekte. Şamandıra sistemiyle su azaldıkça yalaklar otomatik olarak tekrar dolmaktadır dendi. Bu güzel çalışma için Karaman Doğa Koruma Milli Parklar ekibi